Camide cemaatle namaz kılmak için bu cemaati asla asla hafife almak, önemsemek anlamına gelmez. Asla öyle bir şey söz konusu değil. Ama burada bu tedbire riayet etmeyeceğiz. Bu olmaz. Burada dindarlık, asıl dindarlık burada cemaate gelmemektir. Kul hakkına tecavüz etmemek için cemaate gelmemektir. Asıl dindarlık burada insanlara virüs bulaştırmamak için, virüsün bulaşacağı bir ortam oluşturmamak için cuma namazına gelmemektir. Dindarlık budur burada. Bunu başka türlü e, bir e, dindarlık e, algısına kapılmamamız gerekiyor. Elbette cemaat hassasiyeti olan insanların o hassasiyeti son derece değerlidir. İnşallah o kardeşlerimiz de bu virüsü atlattıktan sonra e, namazgahlarda belki e, biter bitmez inşallah bu tehlike geçer geçmez belki namazlarda to, namazgahlarda topluca e, namaz kılacağız. Ama şimdi şimdi bu tedbirlere riayet etme zamanı, bu kurallara riayet etme zamanı.